Oluşturmuş olduğumuz toplantıların katılımcı linkini alabilmek için birkaç farklı yöntem uygulayabiliriz. Toplantının üzerine tıkladığımızda açılan pencereden doğrudan katılımcı linkini kopyalayabiliriz. Veya düzenle butonuna tıklayarak açılan ekrandan bağlantıyı kopyala seçeneğini kullanabiliriz. Hemen alt tarafta yer alan toplantıya katılmak için buraya tıklayın seçeneğine sağ tıklayarak bağlantıyı kopyala deyip toplantı katılımcı linkini alabiliriz. Toplantıyı başlatmadan önce katılımcı linkini alabileceğimiz gibi toplantı esnasında da katılımcı linkini kişilerle paylaşabiliriz. Burada yer alan butondan katılımcıları göster diyerek açılan pencereden daveti paylaş seçeneğini kullanabiliriz. Burada yer alan pencerede toplantı bağlantısını direkt olarak kopyalayabileceğimiz gibi e-posta ile kişilere gönderebiliriz. Bunun haricinde diğer eylemler kısmından toplantı ayrıntıları diyerek toplantı katılım linkini doğrudan kopyalayabilir veya alt tarafta yer alan toplantıya katılmak için buraya tıklayın kısmına sağ tıklayarak bağlantıyı kopyalayabiliriz.